Tahtaya vurmak. İstenmeyen bir şey duyulduğunda kulağı çekip tahtaya vurma adeti şamanizmden gelmektedir. Eski Türkler göçebe olduklarından dolayı daha önce girmedikleri ormanlara girerken ormandaki kötü ruhları kovmak amacıyla ağaçlara vurup gürültü çıkarırlarmış. Bu davranış aynı zamanda doğa ruhlarına haber verip onlardan korunma dilemek amaçlıdır. Gidenin arkasından su dökmek. Gidenin arkasından su dökmek eski Türklerdeki su kültüründen gelen bir adettir. Su gibi git, su gibi gel demek için su dökülür gidenin arkasından. Bu adet şaman kültüründeki suyun kutsallığı olgusunun doğurduğu adettir. Şamanlar arasında değerli bir içkinin bir kısmının tanrılar için yere dökülmesiyle başlamış, ardından ölen bir kişi için yere bir miktar su dökmesine dönüşmüştür. Onun ruhunun geri gelmesi için. Zamanla birkaç değişikliğe uğrayarak bugün sahip olduğumuz yolculuğa çıkanın arkasından su dökmesi adeti haline gelmiştir. Ağaçlara çaput bağlayarak dilek dileme. Çaput bağlama Türklerin şamanlık ritüelinden kalan gök tanrıya adak geleneğidir. Bu inançta Türkler çeşitli dilek ve isteklerinin yerine gelmesi amacı ile söz konusu bez ve çaputları kendi kutsal bildikleri ağaçlara, yerlere bağlamaktadırlar. Bezler onu bağlayan kişinin vücudunun bir parçasını sembolize etmektedir. Günümüz Türkiye'sinde bu eski gelenek halen devam etmektedir. Su içerken başın elle desteklenmesi şaman geleneğinden kalma bir kalıntıdır. Şöyle ki su içerken insanın aklının başından çıkacağına inanan şamanlar başlarını tutarlardı. Bu gelenek Anadolu'da halen devam etmektedir. Nazar inancı. Anadolu'da halk arasında nazar olgusu çok yaygın bir inanıştır. Bazı insanların olağan dışı özellikleri olduğu ve bakışlarının karşılarındaki kimselere rahatsızlık verdiğine, kötülük getirdiğine inanılır. Bunun önüne geçmek için nazar boncuğu takılır ve bu nesneye gereksiz bir anlam yüklenir. Bu durum İslam'la hiçbir alakası yoktur. Hatta bazı Araplar nazar boncuğunu günah saymıştır. Köpek ulumasının uğursuz sayılması. Şamanlar köpek ulumasının ölümü haber verdiğine ve ulumayı duyan kişinin hayatının tehlikede olduğu düşünürdü. Anadolu'nun kimi yerlerinde köpek uluması uğursuz sayılmaktadır. Köpeklerin bazı olayları önceden algıladıklarına ve bunu uluyarak anlattıklarına inanılır. Dilek tutmak. Dilek tutmak da şamanizm kökenli bir davranış şeklidir. Tabiat ruhlarının dileklerin gerçekleşmesine aracılık ettiğine inanılır. Kurşun dökmek. Kurşun dökme adeti de şamanizm geleneklerindendir. Kötü ruhlardan birinin çaldığı talih, saadet unsurunu geri döndürmek için yapılan sihri ayindir. Şamanizmde buna kut dökme denir.
Nazarlıksın, sen nazardan korursun. Üzerliksin, nazarlıksın, bin bir derde devasın.
Sağ ayak. Kapıdan çıkarken sağ ayağın önde olması da şaman kültüründen kalma bir adettir. Sol ayakla geçmenin kişiye uğursuzluk getireceğine inanılır. Kırmızı kurdele bağlamak. Lohusa kadınlarının başına bağlanan kırmızı kurdele şaman döneminden günümüze kadar ulaşmış bir adettir. Bu kurdelenin anneyi ve yeni doğan çocuğu albız denen şeytana karşı koruduğuna inanılır.